Ya köpek. İyiyiz mi?
O diyor ki bir daha vurursan atılacaksın diyor.
Vurma o zaman.
<laughs> Niye öyle dedi ki?
Oyun haklı bence.
Hasara yani kimseye vurdun mu?
Evet.
Evet.
<laughs> Kime vurdun?
Sence? Yeter artık.
Sence o.
Flashlara bakmazsanız kör olmuyorsunuz bu arada.
Başa bakmamak mümkün mü?
Hadi.
Ben bakmadım hiç ne.
Yani.
Aa!
Aa şey.
Yanına bak. Barış yan tarafına bak.
Burası var.
Hı.
Burası var, burası var.
Ha, ne oldu?
Lan döndüremedim.
Bu ne?
Dur dur çeviriyor gibi.
Bu mu?
Ya şuraya da mı baksak ya?
B var, B B.
Aa!
Allah!
Kanka. <laughs> Niye önümdesin? Adam çıktı orada abi. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
Oğlum.
Adam
Allah!
bak orada adam çıktı tam önüme geçtiği anda şey çıktı adamdan.
Allah!
Ya.
<laughs> Takla attı.
Sinyal var. <chuckles>
Kay oralarda bak.
Lan ya.
Sen intikam mı?
Ah, çok iyiydi.
Tam şansım yerine gelmiş. Değmiyordu. <chuckles>
38 can lazım insan.
Eyvah. Kanka sen şey Barış'la aramızda olanı gördün mü? <laughs> Dur dur alt telefon alabiliyor musun ki?
<laughs>
Altı.